Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bu geceki yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi bir tarihli N B A maç tahminlerinde ve yorumlarında bulunacağız kısaca. Ee, tabii ki her zaman olduğu gibi devam ediyoruz. N B A devam ettikçe biz de devam etmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince. Öncelikle videoyu başlamadan önce baştan daha söylüyorum. Ee, abone olan yeni arkadaşlar var. Tabii ki e, abone olmanızı, devam etmenizi, bize destek çıkmanızı istiyoruz arkadaşlar. Bir sürü abone olmayan da izleyip de abone olmayan arkadaşlar var. Onlar da abone olurlarsa, biz daha yüksek seviyelere çıkarırlarsa hem de kazanma şansları, imkanları doğacaktır. Ee, sırtı sırası birkaç videodur kazanıyoruz zaten. Sezon boyu böyle devam ediyor. Ee, bazen düşüşler yaşasak bile genelde çok iyi gidiyoruz, çok iyi kazandırıyoruz. Ve abone olmayan arkadaşlar abone olup kısa denemelerle zaten bunu görecekler. Abone olun, bizi izleyin, bize katılın arkadaşlar. Ve e, tabii ki kazanma imkanınız doğsun. Daha fazla insana kazandırırsak, daha büyük seviyede kazandırırsak hem sizin için hem bizim için daha iyi olacaktır. Ee, oraya git, geçmeden önce yeni videoya dünkü yaptığımız videonun sonuçlarını açıklayacağız. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi bir N B A maç tahminlerinde dörtte üç tutturduk. Hızlıca maçların üzerinden geçeceğim. Atlanta Chicago maçında Chicago Bulls kazanır demiştik. Kazandık, bu gelmiş oldu. Tek gelmeyen maç Minnesota Boston Celtics maçı. Boston Celtics'te Jayson Tatum oynamadı. Jaylen Brown tek başına kazandırmaya çalıştı ama kazandıramadı maçı. Minnesota yendi. Diğer maçta Phoenix ile Memphis maçında iki yüz on sekiz sayı üstü vermiştik. Bu gelmiş oldu. Ve Portland Dallas maçında iki yüz on sayı üstü vermiştik. Bu da gelmiş oldu. Ve dörtte üç yapmış olduk. Kazanan arkadaşları tebrik ediyoruz. Olumlu yorumlar var. Güzel şekilde kazananlar var. Kazanan arkadaşlardan bir beğeni, e, yorum istiyorum arkadaşlar. Verirseniz e, seviniriz tabii ki. Bu videoyu artık bir yüz beğeninin üzerine çıkartırsak seviniriz. Bayağı zamandır bir yüz beğeni göremedik. Umarım bu e, videoda yüz beğeniyi görürüz arkadaşlar. E, ve yorumlarınızı, sorularınızı tabii ki bekleyeceğim. Geçiyoruz yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi bir tarihli videosuna. İlk maçımız Miami Heat Washington maçı. Gördüğünüz gibi Miami forması giydim. Yani e, Miami'de Jimmy Butler geri döndü. Kyle Lowry yok. E, Adebayo yok. Ama Jimmy Butler geri döndü ve geçen maçta da gördüğümüz gibi Ömer Faruk Yurtseven daha fazla dakikalar alıyor. Bizim Türk oyuncumuz daha fazla dakikalar, süreler alıyor ve etkili de oynuyor. Double double'larla on beş sayı, on beş rebound, on iki rebound, yani iyi bir şekilde oynuyor. Asistleri de var. Jimmy Butler'la da iyi anlaşıyorlar gibi gözüküyor. Son maçtan sonra bayağı bir övgü aldı Spoelstra'dan, Miami Heat'in teknik direktöründen. Tabii ki bu maçta Duncan Ferguson, Tyler Herro gibi oyuncular da oynayacak. Orada Gabe Vincent gelişiyor. Gelişme gösteriyor. Tabii ki Ömer, Ömer Faruk Yurtseven dışında. E, Center'da bir zorluklar çekeceklerdir bu maçta da ama yine de Miami Heat kendi evinde Washington karşısında e, kazanmasını bekliyorum ve Miami Heat'in galibiyetini öneriyorum size bir otuz beş orandan. Jimmy Butler'lı Miami, Jimmy Butler'ın etkisiyle beraber, liderliğinle beraber bu maçı bırakmayacaktır. Ve özellikle Tyler Herro ile Duncan Ferguson'ın da Gabe Vincent'in de desteğiyle beraber e, orada Udonis Haslem'de oynamaya başladı. Center'daki eksiklikler, eksikliklerden dolayı Washington karşısında yenmelerini bekliyorum. Washington inişli çıkışta oynayan bir takım. Bu maçla Bradley Beal geri dönebilir, oynayabilir. Ama son maçta atılan Montrezl Harrell e, ve e, Gafford gibi ikili var. Center'da onlar güçlü oynuyor. Tabii ki onların etkilerini biraz düşürebilirseler Miami Heat e, eksik olan kadrosuna rağmen bu maçı kazanacaktır. Öncelikli olarak Miami Heat'in galibiyetini öneriyorum. Oyuncu yüz baremlerine gelince Jimmy Butler rahatlıkla burada yirmi bir sayı üstüne çıkacaktır. Jimmy Butler'ın yirmi bir sayı üstünü rahatlıkla alabilirsiniz. Tabii ki daha fazla sayıda atması gerekecek maçı kazandırmak için ve atacaktır da. Geliyoruz ikinci maçımıza. İkinci maçımız Toronto Raptors Philadelphia seventy sixers. Toronto'da da çok eksik var Covid'den dolayı. Bu maçta Siakam geri dönecek gibi gözükse de yine de çok eksik var. Van Vliet yok, Anunoby yok, Scottie Barnes yok. Yani bayağı bir eksikleri var. Gary Trent Junior da dönebilir bu maçta. Philadelphia'da ise son maçta da gördüğümüz gibi Joel Embiid'in çok etkili bir oyunuyla beraber Washington'u ezip geçtiler. E, yenmeyi başardılar. Özellikle center'daki etkisiyle beraber Joel Embiid'in. Burada da Joel Embiid etkisiyle beraber Tobias Harris de formda şu anda. Tyrese Maxey, Seth Curry. Yani e, Furkan Korkmaz da iyi sayılar attı son maçta. Bu maçta da umarım atar. Bu maçta da iyi oynar. E, Philadelphia bu maçı zorlanmadan geçecektir. bir otuz beş orandan rahatlıkla Philadelphia'nın sağlam olarak galibiyetini alabilirsiniz bu maçta. Joel Embiid bu maçı kaybettirmez. Artı diğer oyuncularla birlikte kazandırır. Toronto'da çok eksik olduğu için bu Toronto takımını zaten yenmemek, bu şansı yakalamışken yenmemek e, Aptallık olacaktır. Philadelphia'da artık üst sıralara çıkmak zorunda. İlk altıya girdi. E, girmek üzere ilk altıda tutulması lazım. İlk dörde de girmek istiyorlar tabii ki. Ev sahibi avantajı yaratmak için bu maçı mecbur kazanacaklardır. Ve Joel Embiid burada yirmi yedi sayı üstünde atacaktır. Onu da rahatlıkla alabilirsiniz. Embiid yine bir otuz sayı ve üstüne çıkacaktır bu maçta etkili oyunuyla beraber. Geliyoruz üçüncü maçımıza. üçüncü maçımız Houston Rockets Los Angeles Lakers maçı. Bu Los Angeles Lakers maçı LeBron James'in etkili oyununa rağmen Anthony Davis'in yokluğunda e, kaybetmeye devam ediyor. Seri olarak kaybetmeye devam ediyor. Houston Rockets'te ise geri dönen Jaylen Brown, e, Jaylen Brown dedim, Jalen Green ve e, Kevin Porter Junior var. Tabii ki Christian Wood da orada etkili oynuyor. Bizim Alperen Şengün de yedekten gelip etkili çık- maçlar çıkartıyor. Los Angeles Lakers karşısında Los Angeles Lakers artık bu maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. İsteyen Lakers'a güvenen bir kırk orandan Lakers'ın galibiyetini alabilir. Ama ben burada üst vereceğim. Houston Rockets kendi evinde oynadığı zaman havalara giriyor. Çoğu zamanlar fazla sayılar atıyor. Tabii ki Lakers kazanmak istiyorsa da mecbur olarak buna cevap verecektir. Ve burada iki yüz yirmi üç sayının üstüne çıkmasını bekliyorum toplam sayı bareminin. bir altmış orandan tarafa gitmeden burada iki yüz yirmi üç sayı üstünü öneriyorum arkadaşlar. Tabii ki Los Angeles Lakers'a güvenen Lakers'ın galibiyetini alabilir bir kırk orandan. Onlar da aşağılara düştüler, artık galip gelmeleri gerekiyor. Ama benim önerdiğim şey iki yüz yirmi üç sayı üstü. Olası bir Houston fırtınası eserse Houston da bu maçı kazanabilir çünkü. Geliyoruz dördüncü ve son maçımıza. Bu maçta unuttuk, onu da ekleyelim. Tabii ki LeBron James'in üstünü alabilirsiniz bu maçta. yirmi sekiz sayı üstünde o yine bir otuz sayı civarlarında atacaktır. Maçı kazandırmak için otuz sayının üstüne de çıkacaktır. Houston Rockets'te ise Christian Wood'un on dokuz sayı üstünde atmasını alabilirsiniz. O da Anthony Davis'in yokluğunda center'da etkili oynayıp girip fazla sayılar üretmesini bekliyorum. Christian Wood da on dokuz sayı üstünde atacaktır bu maçta. Geliyoruz dördüncü maçımıza. Dördüncü maçımız Golden State Warriors Denver Nuggets maçı. Tabii ki Steph Curry ile Nikola Jokic karşı karşıya gelecek. Son Los Angeles Clippers maçında Nikola Jokic etkisini gösterdi ve son dakikalarda da olsa maçı çevirmeyi başardılar ve kazandılar Los Angeles Clippers karşısında. Ama Clippers'ta Paul George da yok, Kawhi Leonard da yok, Reggie Jackson da yok. Çok eksik olan bir Clippers'ı zar zor yendiler. Denver'da da eksiklikler sürüyor tabii ki. Nikola Jokic'in sırtından maçlar, bazı maçlar kazanabiliyor. Ama o da insan, o da makine değil. Her bir maçı kazanmak zor. Hele hele Steph Curry'nin karşısına çıkarsan.
Bir de Draymond Green. Draymond Green N B A'de Nikola Jokic'i en azından durdurabilecek oyuncu demeyelim de en azından daha yavaşlatacak, performansını düşürebilecek oyunculardan biridir. Bu oyuncular azdır. Draymond Green onlardan biridir. Yani Draymond Green'in de etkisiyle beraber e, Nikola Jokic'in etkisini biraz azaltırsalar zaten Steph Curry'nin üçlükleriyle ve diğer oyuncularla beraber e, bu maçı rahatlıkla Golden State Warriors kazanacaktır. Sağlam olarak Golden State Warriors'ın galibiyetini öneriyorum. İsterseniz burada biraz handikapa da gidebilirsiniz. Oran yükseltmek için üç buçuk handikaplı Golden State Warriors kazanır gibi. Ben düz olarak söylüyorum Golden State Warriors kazanır. Ama siz üç buçuk handikaplı dağılıp oran yükseltebilirsiniz. Steph Curry yine etkili bir maç çıkartacaktır. Bu maçta kendi evinde onun da bir otuz sayı atmasını bekliyorum. yirmi dokuz sayı üstünde atacaktır. Denver'da da Jokic'in etkili oynayıp yirmi sekiz sayı üstüne çıkmasını bekliyorum. Tabii ki Draymond, Draymond Green onu durdurabilirse durdurmaya çalışacaktır, durduracaktır. Ne kadar durduracak, ne kadar düşürecek onu göreceğiz. Ama otuz sayı civarının ve üzerine atmazsa Jokic zaten kazanma şansları hiç olmaz. Golden State Warriors Denver maçında sağlam olarak Golden State Warriors'un galibiyetini bir otuz orandan öneriyorum. Dediğim gibi isteyen ufak tefek handikaplar da alabilir. Böyle yaptığımız üç tahminden sonra, dört tahminden sonra affedersiniz. dört tahminden sonra öne çıkarttığım ikiliyi hızlıca size söyleyeceğim. Öne çıkarttığım ikili ilk maçımız Toronto Philadelphia seventy-sixers. Embiid'in bu formuyla beraber, etkili oyunuyla beraber Toronto'nun eksik takımına karşı Philadelphia kazanacaktır. bir otuz beş orandan, bir kırk orandan Philadelphia seventy-sixers'ın galibiyetini rahatlıkla alabilirsiniz. Ve diğer maçımız da az önce de anlattığım gibi Golden State Warriors Denver Nuggets maçı. Golden State Warriors bu maçı rahatlıkla kazanır. Draymond Green, Nikola Jokic'in e, gücünü biraz düşürdüğü zaman diğer oyuncular zaten pek etkili olamaz. Orada ayrı, ayrıca Bjelica gibi bir oyuncu var. O da e, Jokic'i az çok tanıyor. Az çok e, takım arkadaşı, e, bazı maçlarda oynamışlıkları var ve onun da performansı etkili olacak Jokic karşısında. Golden State Warriors bu maçı kazanır. bir otuz orandan düz olarak ara-, alabilirsiniz. Bu iki maç oynadığınız zaman bir seksen civarlarında oran tutturmuş olursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi Golden State Warriors maçına biraz handikap eklerseniz daha yüksek orana ulaşırsınız. Tabii ki üçlü yapmak isteyenler diğer maçlardan birisini de ekleyip üçlü yapabilir. Herkese bol şanslar, herkese başarılar, iyi kazançlar arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Daha çok paralar kazandıracağız. Daha çok insanı mutlu edeceğiz. Ee, kazanın, mutlu olun. Bu yılda tabii ki yeni yıl gelinceye kadar tabii ki herkesin paraya ihtiyacı var. Alışveriş yapacak, hediyeler alacak, şunu yapacak, onu yapacak. Türkiye'deki krizde malum. Herkese bol şanslar, iyi kazançlar arkadaşlar. Hoşça kalın.